Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni çıkartacağım film hakkında bir çizim yapacağız. Bu çizim e, çizimler diyelim. İşte arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar e, arkadaşlar e, arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar e, arkadaşlar çizim yapacağız. Ne çizimi diyorsanız şu an canlı yayın açtım. E, tekrarı var. İzleyebilirsiniz. E, yerler, haritalar falan çizeceğiz. E, yani siz de film içi görüntüler görmüş gibi bir şey olacaksınız ama e, bu yayını bir yirmi dakika sonra kapatırım çünkü daha fazla bir şeyler yapacağım. O yüzden e, senaryo falan çok fazla uzun bir senaryo var. Ama işte şey arkadaşlar, bu film yerine dizi de olabilir. Yani düşünüyorum ama yapması çok zor olduğu için yapamam. E, senaryo yazmak biraz e, zor. Bir de zaten yeni karakterler falan geldi. Eski karakterler zaten arkadaşlar, bu filmde bütün yaptığım karakterler savaşacak. Yani e, sadece e, otuz falan karakter var. Onlar savaşacak olduğu için e, geri kalan e, yirmi karakter de benim kanalımdan e, kaldırılan karakterler. Eski videolardan bakabilirsiniz. Sadece arkadaşlar yirmi karakter yapacak. yirmi, yirmi karakter falan. Hatta şurada var arkadaşlar. Neredeydi? Açılıyor. Reklam geldi. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Hatta e, YouTube'da şey yaptım onu. Aha. Arkadaşlar burada hangi karakterleri görüyorsanız. Buradaki bütün karakterler film içinde olacak. İşte arkadaşlar şunu görüyorsanız bu da benim yeni karakterim. Yani arkadaşlar e, ben de filmin içinde olacağım ama e, yani şey olacak. İşte karakter olarak yan karakter falan yok. Dur şimdi e, çizimler yazalım gitsin. Şimdi arkadaşlar e, boş yerler açıldı. Dört tane falan yaparız. Ibis Paint diye bir şey var. Ondan da yapacağız. Biraz kullanmasını falan öğrendim. Eskiden e, bir iki sene önce kullanıyordum onu da şimdi e, Philippa Clip'ten yapıyorum çizimleri. Şimdi arkadaşlar e, şu rengi bir kaydedelim. Renk lazım olacak. Şimdi arkadaşlar çizimlere geldik. Şimdi arkadaşlar yapacağımız yerler e, Ee, söylesem neyse arkadaşlar görürsünüz zaten. Ee, mirror hayır. Arkadaşlar böyle çimenlik bir alan yapacağız zaten. Çimenlik çizeceğiz. Kuş bakışı. Kuş bakışı çimenlik arkadaşlar. Şimdi kuş başı kuşbaşı he kuşbaşı. <laughs> Kuş bakışı çimenlik çizeceğiz. O yüzden e, yapacağız işte bir şeyler. Deneyeceğiz. Yani bu güzel değil. Çok cırtlak. Bu nasıl? Bu da bok. Tövbe. Ee, bu nasıl? Bu olur. Şu kadar. Şöyle küçük küçük çimenlikler yapalım. Hatta şey yapalım. Mirror alalım. Heh. Şuralar. Şuralar, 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 şuralar. Hızlı hızlı yapıyorum arkadaşlar. Zaman kaybetmeyelim. Heh. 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 Şu şuraya olmadı. Kırık nasıl çizeceğiz acaba? Şöyle şeyler çizelim. Yok olmaz. Kuş bakışı çimenlik çizdik. Biraz şey, tamam şöyle olur. Kuş bakışı e, nasıl diyeyim? Yandan falan bakış. Şimdi arkadaşlar e, ne yapacağız? Ne yapacaktık arkadaşlar? Yani şöyle siyah bir yer yapalım. Şöyle bir galaksi mi yapsak böyle küçük küçük. Sarı alalım.
Tamam. Kendi şey e, X P X Galaksisi yapalım bence. Bu videoda. Heh. Şöyle bir şeyler yapalım. Şekilli şekilli. Şöyle şöyle şöyle. Ee. Uy. Galaksi, galaksi. Arkadaşlar hızlı yapıyorum çünkü yayın e, kısa olacak, o yüzden. Ben bunlara birazcık daha yapacağım için senaryodan falan bakacağım, o yüzden. Color. O çekirdek. Buranın çekirdeği olması lazım. Şöyle incelsin buralar. İn, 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 in. Evet. Her galaksinin bir çekirdeği vardır. Galaksinin de bir çekirdeği. İşte beyaz olsun. Bir yap şunu. Bir. Rengi çıkmıyor. Dört. Uy çok oldu. Nasıl yapsak? İki. He. İki olur. Olmaz. Şu çekirdeği birazcık daha şey yapalım. Tamam. Şunu da kapat. Güzel oldu da. Ee, şimdi arkadaşlar bu kadar yaptık. Şimdi bir çıkalım. Ibis Paint. Ona girelim. Ibis Paint. Arkadaşlar telefon arıyor. Bekleyin biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi galeriye girelim. Galeri, galeri. Galeriye girdik. Da birkaç tane e, şey yapmıştım. Deney, çizim. Heh, bu istediğimiz iki K, dört K, S D dört K mı yapalım? Yayın bozul. iki K'dan gidelim. iki K, iki K, iki K. Arkadaşlar ne çizelim ki? Yayında da kimse yok. Zaten e, tekrarını izleyenler olacak. Ya reklama bastık ha. Açık. Sihirli değnek neymiş bu, yok. Kemen, fırça, fırçadan. Arkadaşlar ilk başta size biraz küçük ipucuları verdim. Neler olacak falan. Ee, işte. Arkadaşlar az önce yayın uçtu gitti galiba. Ee, bir daha devam ediyoruz. Şimdi şuraya yapıyoruz arkadaşlar. Ee, buraya, şurayı seç. Ee, seç. Şöyle bir alan çizelim. Arkadaşlar filmleri neden uzun yapamıyorum? Çünkü yapacağım da bu film zaten en uzun film olacağı için. on dakikalık hatta on beş dakikalık bir film olacağı için işte yapacağım. İşte şey arkadaşlar, tabletin hafızası şey bir gigabyte falan kaldığı için e, en fazla size beş dak dört dakikalık filmler atıyorum. beş dakikada zorlarsam. İstemiyorum kardeşim. Aa, ekmek sporluğu gelmiş. Arkadaşlar ekmek sporluğu sen yan hesabına şey atacaktım, abone. Ee, az sonra atarım videoyu. Şu an biraz işim var, o yüzden şey yapıyorum. Hmm.
Arkadaşlar e, kanalımı çok eskiden beri takip eden bir iki kişi var sadece. Yani başka kimse de yok. O yüzden yani arkadaşlar anlamamanız normal. Ama e, film yaptığımı biliyorsanız okey. Tamamdır. Yanlış kalem seçtik yine. Yeter mi? İptal. Normal kalem nerede? Şu boya tabancası ne? Heh. Şimdi arkadaşlar e, detay verelim. Detay, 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 detay. Güzel oluyor bence. Ekmek, ekmek. Hop, hop. Yok, buralar olmadı. Altlar. Arkadaşlar şu an filmde kullanacağım sahneleri çiziyorum. Anlamayanlar için. üç saattir tekrar ediyorum. Şu bulut detaylarını yapalım. Böyle bulut olmaz ki. Bulut dediğin beyaz olur. Şöyle küçük küçük çizelim. Yine hava çok mavi. Heh, orijinal mavi renk işte. Şu. Şunları çizelim. Ekmek sporlu. Şimdi e, yayındaysan buradayım de. Çünkü az sonra senin kutunu açacağız. Tamam mı? Hı. Çok şey oldu. Şuraya bir beyazlık yapalım. Az bir dakika YouTube'a gidip bakacağım. Bu senin hesabın mı?
Kanala git. Çok garip insanlarsınız. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, uydumuzu da yapalım artık. E, yayını sonlandırmaya geçelim. Hop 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 hop. Hop hop hop. Böyle uydum olsa olmaz. Neyse arkadaşlar, ben yaparım uyduyu. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Ee, bu kadar e, info verdim. Arkadaşlar yani film işte ben en fazla beş dakikalık bir filmi e, iki üç günde falan tamamlıyorum ama bu film biraz uzun olacak. O yüzden e, like atıp abone olmayı unutmayın. İkide bir abone düşüyor. Yapacak bir şey de yok. E, görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük e, yayınımız bu kadardı. E, yarın video atacağım. Tele